Yeni kutu açmışlar arkadaşlar şöyle.
Evet. Burada bir tane bulabildim. Onu da arkada buldum, biliyor musun? Evet merhaba arkadaşlar, bugün rastgele bir L C Waikiki'ye girdik ve şunlara bakın.
Çok. Bir dakika dur bir dakika dur.
Sıralı sıralı.
Mercedes. Bir tane var, bir tane daha var.
Ve arkada ne buldum arkadaşlar?
Oo, G I Joe'nun şeyi var.
Evet. Diğer Jurassic World'un arabası değil mi?
Şöyle. Başka. Oo, bu da güzel.
Fast Wagon.
Bu da güzel.
Rastgele girdim arkadaşlar.
Evet, şöyle yeni kutu açmışlar arkadaşlar şöyle.
Evet.
Bu ne?
Arkadaşlar bir de sadece burada bir tane bulabildim.
Volvo.
Bakın.
Oo.
Burada bir tane bulabildim. Onu da arkada buldum, biliyor musun?
Çok güzel. Dur bakalım başka var mı?
Aşırı heyecanlandım arkadaşlar.
Regular var mı? Yok. Sadece premium yeni kutu açmışlar. Aa, şurada da var.
Onun kartoneti yırtık diye ben koydum baba.
Şurası var.
Yenisini buldum.
Oo, bu ne? Aa, bunlar film serileri.
Film serilerinden Ninja Turtles'ı buldum.
Bir tane araba için üç tane araba alınır mı arkadaşlar? Şöyle göstereyim.
Hoş.
Evet Enes.
Evet, başarılı. Hem de çok başarılı bir at bence. Evet. Biraz çıtır hasar var. Gidip değiştirelim mi?
Yok arkadaşlar bakın bu kadar aldık ama şurada yine bıraktık. Nerede? Bakın burada var. Yine bir sürü var.
Orada üç tane var arkadaşlar.
Üç tane daha var. Burada da diğer serilerden var.
Şurada bir tanesi.
Sadece birazcık aldık. Bir de şu şöyle aldık. Seriyi tamamladık. Şunu almadık. Seriyi tamamlasa mıydık acaba?
İşte arkadaşlar.
Alınır mı alınmaz mı yorumlara yazın. Eve geldik arkadaşlar. Bakalım bakalım neler var. Şöyle evet sizlere gösterdik. Orada biraz bıraktık. Birazını da bizler aldık. Şöyle önce şunu göstereyim.
Evet.
Şurada bir T H var. T H diye aldık ama biraz da Mektir ne olduğunu anlayamadım. Şekli güzel ama olsun, hiç yoktan iyidir.
Evet.
Hemen şöyle kenara aldım. Evet, bir tane de şöyle kit. Bunu seviyoruz arkadaşlar. Bundan var ya kaç tane bulsak alırız. Şimdi geldik asıl bombaya. Evet şöyle şununla başlayalım.
Şimdi.
Evet Mercedes.
Aha, Mercedes.
Evet Mercedes.
Benz. E,
Bundan yani orada videoda gördüğünüz birkaç tane vardı. Yani yaklaşık dokuz tane vardı. Değil mi? dokuz tane vardı.
evet.
dokuz tane şöyle sekiz tane mi vardı?
sekiz sekiz. Hı hı.
Tamam.
Ve Subaru.
Şöyle Subaru var.
Bu çok güzel ya.
Bu da çok güzel. Hızlıca geçelim. Sonra o bu serinin en güzeli arkadaşlar.
Ve Avant. Ve en nadiri.
Evet bu bir tane vardı. Birkaç tane olsa alırdık ama sadece bir tane vardı. Şöyle Audi R S altı Avant.
R S altı Avant.
Bunu da şöyle kenara aldım.
Şimdi ne geliyor?
Şurada bir Mercedes daha.
Mercedes. Bir tane arkadaşlar.
Bitti mi? Bitmedi. Evet Volvo.
Volvo.
Volvo çok güzel değil mi arkadaşlar? Çok detaylı ve çok güzel. Ondan sonra başka bakalım ne var? Bir Mercedes daha var.
Mercedes.
Evet şöyle bir Mercedes'imiz daha. Bunu da şöyle alayım kenara. Burada ne var? Aha bir Mercedes daha var.
Bir daha Mercedes.
Şöyle bunu da kenara aldım. Burada ne var?
Bir tane daha Mercedes.
Bir tane daha Mercedes var. Şöyle yapalım.
Biraz az Mercedes var.
Evet arkadaşlar Mercedeslerin birazını bıraktık orada. Evet arkadaşlar sizce nasıl bir hunt olmuş? Yorumlara yazın. Bunları da şuraya ekleyeceğiz.